Merhaba arkadaşlar. Öncelikle benim kısa vadeci olduğumu, günlük alsat yaptığımı kanalı takip edenler bilir, bilmeyenler de şimdi öğrenmiş olur. Alsat yapmak isteyen, isteyip e, teknik analizden anlamayan de bilmeyen kişiler için bir taktik söyleyeceğim şimdi. Bu taktiğin tek e, yapmanız gereken şey beklemek. Benim bir sermayem var. Uzun sürede bekleyebilirim. Bir yatırım yapmayı düşünüyorum. Ne kadar beklersen bekleyeyim benim için önemli değil. Eninde sonunda kazanacağınızı ben garanti ediyorum zaten de. Bekleme sıkıntısı olmayanlar için güzel bir taktik. O da şu. Birkaç örnek resmi koydum. O da şu. İlk başta doların resmini koydum. Dolar şimdiye kadar sekiz elli beş yedi yüz altı Türk Lirası seviyesini gördü. Eninde sonunda bu seviyeyi tekrar test edecektir. Bitcoin'in görmüş olduğu en yüksek seviye kırk iki sıfır doksan altı nokta doksan iki dolar seviyesidir. Eninde sonunda bu seviyenin testi tekrar gelecektir. Bir sene sonra mı gelir? Bu sene içerisinde tekrar gelir mi? İki ay sonra, bir ay sonra tekrar gelir mi? Belki bir gün sonra, yarın, belki bir hafta sonra gelecek. Burada tek yapmanız gereken şey beklemek olacaktır. Bu seviyelerin testi gelecektir. Digibyte. Digibyte'ın da resmini koydum. sıfır nokta sıfır otuz yedi yetmiş dört dolar seviyesi görmüş bir coin'dir. Bu seviyenin de testi muhakkak gelecektir. Yani benim bekleme gibi bir derdim yok, analiz de bilmiyorum diyenler için güzel bir taktiktir bu. Yapmanız gereken tek şey beklemek olacaktır. Bu coinleri aldıktan sonra bu seviyelerin testi gelecektir. Analizleri buradan günlük paylaşırken şunu söylüyordum. Verdiğim değerleri al değerli, e, verdiğim destek noktalarını al emri verip beklemeyin diyordum. Fakat kafanıza yatan güzel kar oranında kar aldığınızı düşündüğünüz bir seviyeyi sat emri girerek bekleyebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Onun için bir coin'i alıp uzun süre beklemek isteyenler bir sat emri girip beklemeye başlayabilirler. Burada yapılması gereken tek şey bir teknik analizin bilinmesine gerek yok. Beklenmesidir. Bekleme sıkıntısı olmayanlar dediğim gibi alıp beklemeye başlarlar. Şu ana kadar görmüş olduğu en yüksek seviyeyi coinler eninde sonunda bir daha test edecektir. Benim bekleme gibi bir derdim yok diyorsan alıp bekleyeceksin o seviyelere gelmesini. O seviyelerden önceki bir seviyeye de sat emri koyabilirsin. Güzel kar ettiğini düşündüğüm bir seviye olabilir bu seviye. Bunu da söylemekte fayda var. Ben uzun vadeye dönmüş değilim. Sadece uzun vadede beklemeyi sevenler için paylaştım bunu. Yoksa ben günlük alsatlarıma devam ediyorum. Eğitim, analiz almak isteyenler mailden ulaşıyor zaten. Sizler de ulaşabilirsiniz.
Umarım bu bilgi de uzun vade, orta vade düşünenler için faydalı olur. Şu ana kadar coin'in görmüş olduğu en yüksek seviyeye bakmanız yeterlidir. Bir analiz yapmanıza da gerek yok. Sadece bekleyin.